Sen ne yaptın Mülayim? Zam istedin mi?
İstemedim.
Çok pısırıksın be Mülayim. Hani masaya yumruğunu vurup da...
Bir ömür sanat dolu ve çeşitli zorluklarla geçti Rıza Pekkutsal için. 87 yaşına kadar hayatına pek çok güzellik ve pek çok iyilik sığdırabildi. O bir televizyon ekranının arkasındakinden çok daha fazlası oldu her zaman. 1935 yılının ilk günü dünyaya gelen Rıza Pekkutsal İzmir'de doğdu. İzmir onun için çok önemli bir şehirdi. Hayatı da burada son bulacaktı. Onun için tiyatronun ve sanatın perdelerini aralayan olay Buca Halk Evi'ne giriş yapmasıydı. Buraya girerek hem kendisi için hem de Türk sinemamız için büyük bir adıma imza atmış oldu. Burada başlayan sanat yaşamı için daha donanımlı ve bilgili olmak adına İzmir Özel Tiyatrosu'nda eğitim gördü. Sonrasında İstanbul'a gelmek istedi. Kim bilir belki ne hayaller kurmuştu gelmeden. Belki şöhret istemişti, belki para, belki de sanatını yapmak istemişti sadece. Sonunda İstanbul'a gelmişti. İstanbul'a gelir gelmez Muammer Karaca Tiyatrosu'nda çalışmaya başladı. Oyuncu olmayı koymuştu kafaya. Hem zaten eğitimini de almıştı. Tecrübesi de vardı. Profesyonel tiyatro ona göre en doğru yerdi. Burada oynadığı oyunlarla adından söz ettiren Rıza Pekkutsal, yönetmen ve yapımcı Hulki Saner'in keşfiyle sinemamıza da ilk adımını attı. Sinemada onun için ayrı bir tutkuydu. Tiyatronun daha büyük olanı, seyircisi daha çok olanıydı. Hem usta isimlerle çalışma imkanı da vardı. Rıza Pekkutsal ilk olarak Cibali Karakolu adlı filmde oynadı. 1966 tarihli bu filmde Cüneyt Arkın gibi bir ustayla çalışma şansına erişmişti. Sinemanın da tadını alan Rıza Pekkutsal artık durdurulamaz bir volkan gibiydi. Sanatını daha çok icra etmek ve daha fazla proje yapmak istiyordu. Onun için başrol, yan rol ya da figüran olmanın bir önemi yoktu. O sadece işini yapar ve oynardı. İlk filmini çektikten sonraki dönemde bir tiyatrocu olmasından da kaynaklı olarak sesi çok beğenildiği için seslendirme çalışmaları yaptı. Bu dönemde de kendisinde yeni özellikler keşfeden Rıza Pekkutsal artık bilinen bir ses ve aranan bir yetenekti. Sonra onu ekranlarda daha net bir rolde gördük. Korkusuz Korkak'ın memuru olmuştu. Çok sevildi ve beğenildi oyunculuğu. Ancak yetmezdi.
Olabileceğinin en iyisi olmak istiyordu her zaman. Artık 1980'lere gelindiğinde Kemal Sunal filmlerinin ya içerisindeydi ya da dışarıdan seslendirme yaparak katkı sağlayanıydı. Sesi herkesçe tanınır bir ses haline gelmişti artık. Reklam filmleri, filmler ve seslendirmeler derken dizi oyunculuğunu da denemek istedi. Dönemine damga vuran Kaygısızlar dizisindeki Hacı Gaffur rolü onu daha fazla seyircinin kalbine yerleştirdi. Onu daha fazla ileriye götürdü ve onu herkese tanıtan bir rol oldu. Son filmini ve son reklamını 2000'li yılların başında çekti. Ancak sadece bunlarla anılsa da o çok başarılı bir ses sanatçısıydı. Ödüllü çalışmaları vardı. Üstelik ülkemizdeki ilk komedi tarzında plak çalışmasını yapmıştı. Bu çalışması insanların yüzünü güldüren, ondan kalan bir hatıra niteliği taşıdı her zaman. Komedi plağının içerisinde komik şarkıları kaydetmişti. Özellikle Sülübom şarkısıyla akıllarda kalmış ve herkesin ilgiyle dinlediği komik bir parça yapmıştı. Rıza Pekkutsal kariyerinin daha fazla ilerleyemediği ve ne yazık ki bir Yeşilçam emektarı, bir sinema sanatçısı ve yetenekli bir tiyatrocu olarak hatırlanmadığı dönemlerde doğup büyüdüğü İzmir'e geri gitmişti. Buca'da kendince bir hayat süren oyuncu 87 yaşındaydı ve maalesef dün aramızdan ayrıldı. Bugüne dek iki evlilik geçirmişti ve bir kız çocuk sahibiydi. 87 yıllık ömrünün 41 yılını, yani neredeyse yarısını sanata harcadı. Ancak ne var ki o da unutulmaya yüz tutmuştu. Diğer Yeşilçam emektarları gibi sanki artık görünmez olmuştu. Oysaki son çalışmalarını yaptığı 2007 yılında bile sinemaya ve sanata ne kadar bağlı olduğunu gözler önüne sermişti. İyi bir oyuncu, büyük bir yetenekti Rıza Pekkutsal. Ayrıca sinemamız için çok büyük adımlar attı. Çeşitli rollerle hafızalara kazındı. Hiçbir zaman yaptığı tek işle sınırlı kalmadı. 20'den fazla plağa imza attı. Her zaman seyircisini güldüren, neşelendiren ve seyircisini seven bir sanatçı oldu. Bu yönü onu hatırı sayılır bir kitlenin kalbine yerleştirmeye yetmişti. Sadece diziler, filmler, reklamlar ve plaklar değildi Rıza Pekkutsal'ı Rıza Pekkutsal yapan. O iyi bir eş, iyi bir baba, iyi bir arkadaş, iyi bir dost olmuştu. Buca'da herkes onu sever ve sayardı. Onun için çalışmalarının ödül alması, takdir edilmesi değil, kimlere hitap ettiği ve kimleri mutlu ettiği önemliydi. Bazen bir doktor oldu, bazen bir polis, bazen sade bir vatandaş, bazen de bir memur oldu. Bazen ana karakterin düşmanı ve bazen de dostuydu. O bize kendini birçok şekilde göstererek tanıttı. Ancak son gösterisi böyle olmamalıydı.
Rıza Pekkutsal'ın vefat haberini alan diğer Yeşilçam emekçisi dostları da derin bir üzüntüye boğuldu. Kendisi için Buca'da düzenlenecek cenaze töreninin ardından toprağa verilecek Rıza Pekkutsal. Dünyaya birçok iyilik bırakarak gitti. Hem de herkesin aşina olduğu çalışmalarıyla. Adı azınlık bir kısım tarafından anılsa da kalplerde her zaman varlığını koruyacak. Gerçek bir sanatçı olan Rıza Pekkutsal, gerçek sanatseverlerin kalbinde daima yaşayacak. Sinemanın perdesi açıldıkça, tiyatronun ışıkları yandıkça, mikrofonlar ses almaya devam ettikçe ve şarkılar çaldıkça Rıza Pekkutsal herkesin kalbindeki varlığını sürdürecek. Koca bir ömrünü arkasından gitmek istediği mesleğine adadı. Genç yaşında bir halk evinde attığı adımını sinemaya ve müziğe de taşıdı. Memleketine geri döndüğünde kendinden gururla bahsedebilirdi. Çünkü yapmak istediği her şeyi en güzel şekliyle yapmış ve insanlara faydalı olmuştu. Artık ne yazık ki sadece arkasında bıraktıkları var. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.